Herkese merhaba arkadaşlar. Artık P C B kısmına geçebiliriz. Buradan Run P C B New diyoruz. Evet, P C B ekranımız geldi. Öncelikle şuradaki ayarları yapalım. File kısmından Page Settings diyoruz. Bugünün tarihini aktarıyorum. Revizyona bir nokta sıfır yazıyorum. Başlığa Arduino Nano Shield yazıyorum. Burayı yine istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Company kısmına robotlarıma verdiğim ismi yazıyorum. Buraya da Mustafa Akın yazıyorum. Tamam dedim. Evet, bu kısım tamamlandı. Evet arkadaşlar, buradan board ayarlarınızı yapabilirsiniz. İsterseniz file kısmından board setup kısmından da buraya ulaşabiliyorsunuz. Öncelikle çift katmanlı bir P C B kart tasarımı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere otuz iki katmana kadar KiCad destekliyor. Gördüğünüz üzere profesyonel P C B programlarında olan özellikler KiCad'de de var. P C B kalınlığımız ise bir virgül altı. Eğer bu P C B Çin'de veya Türkiye'de üretmek istiyorsanız bu aralığı kullanırsanız daha uygun fiyat alıyorsunuz. Daha sonra yollarımıza geliyoruz. Bu kısımdan yol kalınlıklarını belirleyebiliyorsunuz. Bu kısımdan da via çaplarını belirliyorsunuz. Yol kalınlıklarını sıfır virgül üç yapıyorum. sıfır virgül beş yapıyorum. Ve bir milimetre yapıp bırakıyorum. İsterseniz burayı çoğaltabilirsiniz. Bu tasarımda bunlar bizim için yeterli. Tamam dedim. Devremizi ortalayalım. Daha sonra malzemelerimizi çağırmamız gerekiyor. Onun için buradan Netlist diyoruz. Daha sonra buradan kaydettiğimiz klasörü seçmemiz gerekiyor. Bir önceki de bulunan dosyalar burada kullanılmak üzere hazırlandı. Aç diyoruz. Daha sonra Update P C B diyoruz. Close ile kapatıyorum. Gördüğünüz üzere malzemelerimiz geldi. Burada bir yere bırakıyorum. Daha sonra M ile şunu bir taşıyalım.
Rotate ile çeviriyorum. Tekrar bıraktım. Daha sonra malzememizi seçiyorum. M ile taşıyorum. Rotate ile çevirdim. Ekranın herhangi bir yerine bırakıyorum. Daha sonra bir tane konnektörümüze tıklayalım. M ile taşıyalım. Evet arkadaşlar, buradan sonra yerleştirme bizim için önemli. Çünkü bunu diyelim şöyle yerleştirdiğinizde oradaki gibi olmayacak. Veya şöyle göstermek gerekirse diyelim şu pinleri aldınız. Bu pinlere göre yerleştirme yapmanız gerekiyor. Şuradan grid gridimizi iki virgül elli dört yapıyorum. Bu arka plandaki hassaslık. Buradan aşağı indiğinizde hassaslık iyice artıyor. Burada en son kısım. Bunu aldığımızda tekrar bir taşıma işlemi yapalım. Gördüğünüz üzere tam üstüne gelmiyor. Bunu şöyle ayarlayabilirsiniz. Kontrol Z ile eski haline geliyoruz. Buradan gridimizi iki virgül elli dörtte başlatıyorum. Tekrar geldim. Malzememizi bu şekil yerleştiriyorum. Daha sonra tekrar buradan bir tane konnektör alıyorum. Gördüğünüz üzere tam olarak üstüne geliyor. Tam bir altına geçtiğimizde gördüğünüz üzere bu pinler gerçekte de çiftli montajlandığında rahat bir şekilde oturacak. Şuradan üç D olarak kartımızı görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere hata var mı yok mu daha üretime geçmeden görebiliyorsunuz. Şu an çerçeveleri belirlemediğimiz için böyle bir P C B görüntüsü oluştu. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyorum. Tekrar malzememizi seçiyoruz. Taşıyoruz. Daha sonra rotate ile çeviriyorum. Onu da bu şekil yerleştirdim. Gördüğünüz üzere şuradaki tasarıma benzettik. Şimdi çerçeve çizmemiz gerekiyor. Sağ kısımdan Edge Cuts'ı seçiyoruz. Daha sonra Add Graphic Lines ile çerçevemizi ayarlıyoruz. Şöyle gelişi güzel çiziyorum.
Tekrar aynı noktaya geldiğimizde çerçevemiz çizilmiş oluyor. Bunu en iyi üç D görüntüleme aracından görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir tasarım oldu. Genel olarak tasarımı belirledikten sonra bağlantılarımızı yapabiliriz. Bunun için Route Tracks'ı seçiyoruz. Daha sonra buradan yol kalınlıklarımızı belirliyoruz. sıfır virgül beş yapıyorum. Öncelikle bu devremizi ben alt bakır yüzeyde çizmek istiyorum. Onun için buradan seçiyoruz. Burası üst bakır, burası alt bakır. Gördüğünüz üzere başlıyorum ve bitiriyorum. Diyelim buradan başladık. Gördüğünüz üzere başka bağlantı yapamıyoruz. Bunun sebebi şematik kısmındaki şartları burada devam ettiriyor. Böylelikle hatalı bir bağlantı yapmıyoruz. Şematik kısmında bir hata yaptıysak maalesef burada da hatalı devam ediyoruz. Onun için şematik kısmında da bağlantılar önemli. Gördüğünüz üzere KiCad programı Maker'lar için bence en iyi program. Onun dışında kart tasarımı yapmak isteyenler için ise başlangıç olarak çok iyi bir program. Burada mantığı anladıktan sonra diğer programlarda da çok bir şey değişmiyor. Tabi programların özellikleri değişebilir. Çünkü lisanslı programlar oldukları için piyasanın ihtiyacına göre daha fazla içinde eklentiler oluyor tabii ki. Fakat Türkiye'de piyasada bu programı kullanan firmalar da var. Çünkü bu programı kullanmalarının sebebi lisans ödememeleri. Böylelikle kafaları rahat ediyor. İsterseniz bu programda piyasaya iş yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı çekmezsiniz. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık.